Hoş geldiniz. Evet, bir yeni ay öncesindeyiz ve bununla ilgili bilgi vermek istedim. Bakalım önümüzdeki günler nelere zemin hazırlıyor, bunlarla ilgili biraz konuşacağız. Geçtiğimiz dolunay biliyorsunuz ki Aslan Dolunay'ı oldukça sert etkilere sahipti ve orada bütün potansiyellerini gerçekleştirdi ve hatta ülkemiz büyük bir afetle karşı karşıya kaldı. E, yaraları sarma zamanı, e, balık yeni ayına doğru gidiyoruz. E, orada Aslan Dolunay'ında e, bahsettiğim ki e, olabilir dediğim işte yeni bir liderin açıklanması gibi durumlarda bence Dolunay zaten kendi içinde ister e, sivil toplum örgütleri deyin, ister e, başka alanda deyin, e, yeni liderler yarattı zaten, yeni öncüler yarattı ve bazı isimlerin çok daha öne çıktığını da burada görebiliyoruz. Şimdi e, Balık Burcu e, yeni ayına dönersek e, yirmi Şubat günü olacak. İstanbul'a göre saat sabah on sıfır dörtte yeni ay netleşecek. Balık burcunun birinci derecesinde oluyor. Bir nevi kolektif olarak tamamen yeni bir bölüme geçmeden önce sanki eski e, hikayeleri toparlama etkisi yaratacak bir yeni ay öncesindeyiz. Sanki yeni bir perdeye e, geçiş var. Zira balık e, Zodyak'ın son burcu ve bir sonraki tekrar yeniden başlayacak Koç devresine girmeden önceki dönemi de anlatır. E, idealize ettiğimiz konuların peşinden koşmak, hatta onları yakalayabilmekle alakalı olabilir. Son derece ruhani ve fevkalade bir hayal gücüne, yardımlaşma etkisine de sahiptir Balık burcu enerjisi. E, bununla birlikte hayalleri ve e, tasarıları, planları gerçekleştirme yeteneğine de katkı verebilir. Satürn kavuşumu var yeni ay etkisinde ki özellikle yedi Mart itibariyle Satürn'ün Balık burcuna geçmesinin de sanki bir ön fragmanı. İki buçuk yıllık e, Satürn döngüsünün e, sanki ön izlerini, ön ayak seslerini de bize verecek. Satürn etkisini güzel şeyleri mahvedecek, kısıtlayacak olarak görmemeye lütfen çalışalım.
Korkularımızı, endişelerimizi, şüphelerimizi de ifade ediyor. Bunları bir kenara bırakmak e, lazım. Zira bir idealin, bir niyetin işe yaramayacağından emin olmamak onun önündeki büyük, e, en büyük engeldir. E, idealinizden, niyetinizden şüphe duymak e, onun önündeki en büyük engeldir. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla olumlu düşünce düşünmek ve e, benlik kavramını optimize etmek yaratıcı balık yeni ayının olanaklarını ve fırsatlarını e, kullanmamıza yardım edebilir. Bunun anahtarı olabilir. Kendimizle ilgili içsel inanç sistemlerinize ince ayar yapabilirseniz eğer, hani kimsiniz, niteliklerimiz, özelliklerimiz neler, başkaları sizi nasıl algılıyor, e, balık yeni ayının etkilerini daha rahat gö- görebiliriz. Kendimize çekmeye çalıştığımız şeyi güçlendirmek için en iyi olana odaklanmaya, sizin için en iyi ol-, e, olana, e, odaklanmaya özen gösterin. Zira Satürn reddedilme ya da onay alamama şüphesini ve korkusunu evet, e, gündeme getirebilir. Satürn aynı zamanda taahhütlerin gezegenidir. Bu ciddi enerjiyi ele almak ve sorumluluk geliştirerek kim olduğunuza ve ne istediğinize dair fikirlerinizi sağlamlaştırmak adına kullanmak lazım. Bu da niyetleri gerçeğe dönüştürme yönünde bir enerji aktivasyonu sağlayabilir. Satürn ayrıca bir şeyleri kontrol altına çekerek normalleştirme eğiliminde olacaktır. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi yılları arasında Oğlak seyahatinde bunu otorite ve kısıtlamalarla denedi. Kova aracılığıyla da e, radikal olanı yeni normal alana taşıdı. Olmaz dediğimiz, asla olmaz dediğimiz birçok şeyi toplumsal kolektif alanda e, önümüze koydu ve e, buna alıştır, alışmamıza için sorumluluk aldırdı. Önümüzdeki ay Satürn Balık burcuna geçtiğinde yeni statüko her ne olursa olsun moduna geçecek ve bu olayları biraz daha zira Balık burcu kaosları da anlatabiliyor. Kova Satürn'ü özgürlük ve kontrolü bir paket haline getirip bize ideal olarak getirmeye çalıştı geçtiğimiz iki, iki buçuk yıllık süreçte. Dolayısıyla balık kaos yaratabilir. Ee, ancak yeni ay etkisiyle bu enerjiyi bir inanç sıçraması, kendimizdeki ya da başkalarındaki kusur, e, kusurları farklı bir mükemmellik olarak e, kabul etmek, hani farklı yanlarımızı aslında e, bir hediye gibi görmek, hayal gücü ve görselleştirme becerileri gerektiren projelere başlamak, huzurlu ve canlandırıcı faaliyetler için bilinçli zaman ayırmak, hatta bir başkasıyla bir hayali paylaşmak yönünde kullanabiliriz. Balık zıt yönlere giden İki balıkla sembolize edilir. İnançlarınız farklı olabilir, görüşleriniz farklı olabilir, hatta hedefleriniz farklı olabilir ama bir noktada buluşma şansı bulabilirsiniz. Dolayısıyla balık enerjisiyle sanki yeni bir etaptan önce hayatımızda önemli değişiklikler yapabiliriz. Sorumluluklarımızı aklımızda tutup aynı zamanda inanç ile ya da ilham alarak bir anda böyle aklıma düştü gibi harekete geçme yönünde kullanabiliriz. Venüs yeni ay anından birkaç dakika sonra Koç burcuna geçiş yapıyor haritada. Hem sosyal hem finansal alanda bir sonun yeni başlangıçlara güç vereceğini, hatta yönlendirebileceğini de düşündürtüyor. Balık burcu Jüpiter ve Neptün tarafından yönetiliyor biliyorsunuz. Güçlü bir destektir bu. Satürn ise bu desteği gerçek ve fiziksel alana taşıma görevi üstlenmiş. Yeni ay haritasında e, Merkür ve Uranüs arasında bir kare açı var. E, bunun dışında zorlayıcı çok fazla bir etkileşim görünmüyor. Bu da maalesef şok edici bir takım haberlerin toplumda e, böyle bir anda yine sarsıntı yaratabilmesine yol açabilir. E, birçoğumuz da bunu yaşamlarında ama dahice bir başlangıç olarak da kullanabilir. Hani sanki düzene baş kaldırmak, olan süre gelen düzene baş kaldırmak ve yeni fikirler ortaya at, atmak, bunun üstünde de e, şaşırtıcı, asla bir araya gelmez dediğiniz insanların güç birliği yaparak seslerini çıkartmasına benzeyebilir. Aslında maddi dünyada bir mola vermek, sezgilere güvenmek, ruhsal bir uyanışa hazırlanmak adına ideal görünümler diyebiliriz bu yeni ay için. Sanki hayatın diğer bir yüzüne dokunmak ve hayalimizdeki yaşamı tezahür ettirmeye çalışmak, cesaret göstermek de denebilir. Hatta belki de yüksek bir iyimserliği bazen sorgulamak anlamına da gelebilir. Bu tabii ki haritalarda, kişisel haritalarda dokunduğu yerlere göre bu anlamlar değişebiliyor. Balık yeni ayı harekete geçmemiz ya da durup her şeyi olduğu gibi bırakmamız gereken bir konuyu su yüzüne taşıyabilir. Hatta kendimizi dahi iki durum arasında gidip gelirken çok rahatlıkla bulabiliriz. Çünkü sembolizmasındaki balıklar iki zıt tarafa giden balıklar. Balık zihinsel karmaşaları ile nam salmış bir e, burç, devamlı gereksiz fikirler üretmekten uzaklaşıp biraz iç sesimizi dinleyebilmek, çevremizdeki dünyanın enerjilerini doğru yönlendirmek için kendimizi akışa bırakmamızı gerektirebilir. E, bu duruma geçebilmek kolay bir şey değil tabii ki ama teslim olduğunuzda bir mucizeyle size cevap verebilir.
İçinde haklı bir huzur, bir tatmin mutlaka barındıracaktır. Ancak yeni ay bizi topraklanmaya, bir sistem, bir yapı oluşturmaya ve başarmayı arzuladığımız şeyler üzerinde fiilen harekete teşvik edecek Satürn'le kavuşumda bu asla unutulmamalı. Kendinizi sıkışmış hissediyorsanız bu enerjinin sizi harekete, karar vermeye ve bulunduğunuz yerden çıkmaya, ayrılmaya, hazır olmaya iteklediğini bilmek çok önemli. Çekiştiren bu zıt uçlar arasında denge yaratmak zorundayız. Yanlış olan hiçbir şey yok, emin olun. Önemli olan oraya nasıl vardığınız ve takındığınız tavırlar olacaktır, izlediğiniz yol olacaktır. Balık burcu e, her zıt yönün aslında bizi olmamız gereken yere götürdüğünü çok iyi bilir. Buna imanı, inancı yüksektir, sonsuzdur. Zıt yönlere yüzen iki balıkla sembolize edildiği için farklı yollar izleseler de bu iki balığın yolculukları daireseldir. Deneyimler farklı olsa da sonuç ikisi için de aynıdır. Aynı yere varırlar. Balık burcu ruhani. Bu iki balık üzerinde düşündüğümüzde birçok ruhani olgunluk hikayesi yakalayabilirsiniz. Biri aydınlığı, diğeri karanlığı temsil eder. Hayatın da hem aydınlık hem karanlık hallerinde gezinmenin gerektiğine işaret eder. Dualite burada tabii çok önemli. Tutma ve bırakma arasında bir denge oluşturmak önemli. Kendimizi iki durum arasında mücadele ederken bulsak da balık bize günün sonunda yol ne olursa olsun her zaman olmamız gereken yerde do- duracağımızı hatırlatır, anlatır. Diğer yandan yeni ay Balık burcunun ilk derecesinde, birinci derecesinde olacağından yeni başlangıçlara, yeni kapılara, yeni yollara da işaret ediyor. Balık zodyağın son burcu, son iki, on iki ayın e, muhasebesini yaparken aslında nereye gitmek istediğimizi düşünürken de kendimizi bulabiliriz. Geçmişi geçmişte bırakma ve nasıl ilerleyeceğimizi düşünme burada söz konusu. Belki yeni alışkanlıklar, hatta yaşamda yeni sistemler, yeni yapılar oluşturmak gibi. Satürn burada hayatın bir alanında e, bizi geride tutabilir. Neye tahammül edip edemeyeceğimizle ilgili de olabilir bu konu. E, nerede sorumluluklar alınacak ve gerçekten neyin vaadini vermemiz gerekecek? Nerede geri çekilmiş, ağırmış, ağır, ağırlaşmış ve boğulmuş hissediyorsanız Satürn sizi ilerideki günlerde buradan çekip çıkartacaktır. Karmanın efendisi. Yeni ayda rehberimiz olacak, bunu unutmayalım. Kendimizi toprağın derinlerinde kök salmış, kendimizden ve yapmamız gereken şeyden emin olarak görmemiz lazım ve bu sorumlulukları da ciddiyetle ele almamız lazım. Boş verilecek zamanlar değil. Bu yolda zihninizde ve kalbinizde yeni yerlere, yeni maceralara ve cesur yaratıcı fikirlere, başlangıçlara doğru hazır olalım. Bir dönem bitiyor.
Belki de boş vermişliğin dönemi bitiyor ve bu konuda önlem alınması gerekiyor artık. Sanki son devreye girmiş gibi ee, ve doğru bildikleriniz belki değişiyor. Çok fazla bağlı olduğunuzu zannettiğiniz bazı şeyleri artık geride bırakmanız gerektiğini söylüyor yeni ay. Ayaklarınızın zeminde, toprakta sağlam basması için yeni olana da açık olmamız gerekiyor. Biraz şöyle teknik girmek gerekirse, bu bölgeye ay geldiğinde büyük bir kehanet gücüne sahip olur. Dolayısıyla geçmişten gelen unsurları gelecekle bir araya getirme şansı olabilir. Bu bölge çocukluğumuzla, nostaljiyle, geçmiş günlerdekiyle birlikte derin bir bağ kurmayı da ifade ettiği için geçmişe yönelik düşünceler, konular öne çıkabilir. Çocuksu bir yaratıcılık barındırır. Bunu unutmayalım. Tasarım ve yaratıcılık gerektiren işlere son derece yardımcı. Hem içte hem dışta fiziksel alanda yapılacak çok iş olduğunu, gerçek değerlere odaklanarak bir nevi rekabetten, savaştan aslında e, geri adım atmak gerektiğini de anlatıyor. Kolay bir kişisel yolculuk değil bu. Ancak e, bütünü, birliği algılamak çok daha doğru. Balık birleştirici bir etki çünkü. Fiziksel dünyanın keşmekeşliği buraya uygun asla değil. Zira bu dekan maddi kazanç veya maddesel e, başarılar peşinde değil. Tatmin edici olmayan bir durum ya da iliş, bir ilişkide uzun süre bağlı kaldığımız davranış kalıplarına sırtımızı dönme zamanı da olabilir. Bir uyandırma çağrısına benziyor ve bir daha asla dedirtebilir. Balık birinci dekan Satürn ve Jüpiter yönetiminde. Bu dekan güney balığının gözündeki Fomalhaut kraliyet yıldızını da barındırıyor. Ayrıca bu dekan e, altı tane kehanet yıldızını da e, barındırıyor. Bunlarla birlikte gökyüzünün en psişik bölgesi e, olabilir. O, o, o şekilde birinci olabilir. Kolektiften gelen bir ilham akışı vardır burada. Bu tabii hassas bir enerji yarattığı için insanların, toplumun acısını hissetme anlamındadır. Empati ivmesi en yüksek dekanlardan bir tanesidir. Diğerlerinin dertlerini üstlenme yaratır. Başka bir bakış açısında kendi kendini uyuşturma, olumsuz etkilerde alkol, uyuşturucu sorunlarını da öne çıkartıyor. Ee, kaybolmuş hissetmekten bahsediyorum. Bir nevi kova, şöyle söyleyeyim, bundan önceki dekan kova, üçüncü dekan daha vizyonerdir.
E, bu dekandan sonra balık birinci dekan geliyor. Bu dekanda vizyonu gerçeğe dönüştürmek için adım atma olasılığı e, içerir. Evet, olasılık düşük çalışabilir. Balıncı, balık birinci dekan e, sahibi kişiler hayatlarındaki serapların gerçek olduğunu düşünebilir, kendini kandırabilir. Ama örneğin karşılıksız bir aşkı bir besteye de dönüştürebilir. Örneğin yani olumsuz bir gelişmenin iyi bir şeye vesile olması gibi, halıdaki inatçı bir leke gibi kesinlikle iz bırakan olaylarla alakalıdır. En kötü durumlarda modern yöneticisi Neptün gibi sadece aşk serenatlarında daha başarılıdır da diyebiliriz. O zaman kandırma bölümünde kalıyor yalnız, olumsuz tarafında kalıyor. Bu durumda boş vaatlere, bol keseden atmalara yol açabiliyor. Balık birinci dekan bir de demin uyandırma dedim, bir sirenin sesine sahip ve mükemmel bir baştan çıkarıcı, aklınızı sizden alıcı etki verebilir. Sizi tamamen ele geçirecek bir konu ortaya çıkabilir. Mesela deprem olacak sahte bir haberle, bu tip bir sahte haberle birlikte market raflarını boşaltmaya bile benzeyebilir. E, hatta bunu ticari olarak bile çok iyi kullanabilir bazı insanlar. Bu yolda tabii sağduyu, sağduyulu ortaklıklara, temsilcilere ve hayırseverlere ihtiyaç duyduğumuzu bilelim. Bu dekan her şeyin iyi olduğuna kişileri inandırabilir. Her şey yolundaymış işte, e, yapı, boş vaatlerden bahsediyorum. Ve çoğu zaman herkesin pamuk prenses olmadığını öğrendiğimizde de inanılmaz e, kişileri incitebilir ve hayal kırıklığına uğratabilir. E, benim e, bir kitap projem var derecelerle alakalı. Kaynak kitaplarından bir tanesi Austin Coppock e, imzalı. E, Austin bu konu için burayı labirente benzetir. E, Balık burcunun birinci dekanını. Hatta gezginlerin, arayışta olanların, şairlerin dekanı der bu dekan için ve aynı zamanda hayal alemleri ve kurtulmayı reddettikleri döngülere hapsolmayı da e, anlatıyor ona göre. Satürn ve Jüpiter etkisiyle bu dekan zaten Tanrı ve şeytan arasındaki bir iç savaşı anlatır aslında. Puslu e, labirentlerde gizlenen iblisleri öldürmeyi başaranlar çok iyi iş çıkartır. Bazen de iblis öldürerek kariyerde yükselme görülür. Bu dekan aynı zamanda okültizm, e, mistizm, bunlarla da ilgili dedik. E, kehanet yıldızları var burada. Kendilerini özel bir yerde tutmayı seven, zengin iç dünyalarına sahip, e, diğer boyutlara hayranlık duyan kişileri de barındırıyor. Ülkemizin yaşadığı afetin ardından gerçekleşecek ilk yeni ay, Tüm toplumu etki altına alan can acıtıcı temaları ve artan yardımlaşma ve merhamet enerjisini, empati gerekliliğini zaten ifade ediyor. Balık burcunun ilk derecesinde gerçekleşmesi ve haritanın on ikinci evine yakın olmasıyla birlikte ilk anda yapılan yanlışlara, acı ve kedere de işaret ediyor. on ikinci ev elde olmayan, kontrol ede-, edilemeyen olayları da ifade eder biliyorsunuz. Bir nevi çaresizlikleri anlatabiliyor. Matem anlamı evet Satürn'e atfedilmiştir. Yeni ay ile birlikte e, duruşu Satürn'ün bir nevi karamsarlık olarak kendini gösterebilir. Ama bu karamsarlığa, bu birinci dekanın etkisiyle kapılıp gitmek çok daha kötü sonuçlar doğurabilir. Bu olumsuz kullanım olacaktır. Ee, bir nevi çaresizlik tozunu üzerimizden atıp özgüveni tekrar yerine getirecek başlangıçlara adım atabileceğimizi de söylüyor. Merkürle Jüpiter arasında olumlu bir görünüm var. Toplum olarak organize ola-, olabilmeye, kolektif alanda çabalamaya yardım edecektir. E, bu arada bazı sivil toplum kurumlarıyla ilgili olarak maddi açıdan bir takım beklenmedik bunlarla ilgili e, kararlar alınabilir. Diğer yandan bir dönemin bitmesi gerektiği ve korkularla ilgili önlem almanın şart olduğu yeni bir sürecin başladığını fısıldıyor. Bunu sakın unutmayalım. Bu acıyı alt etmek adına Venüs ve Plüto sekstil açısı yardımıyla güç birliği ve bir devrim yaratmak mümkün. Daha cesaret arttıran enerjileri birbirimize güç verme, birlikten güç yaratma yolunda kullanmak en doğrusu olacaktır. Bunu unutmayalım. Vedik astrolojiye göre haritada bir Kalasarpa yoga var. Hapsolmuşluk hissi, sıkışmışlık hissi verir. Mars kurtulan gezegen burada. Ee, ve yaraları sarma yönünde Mars burada e, çalışır. E, benim bildiğim kadarıyla Vedik kitaplarında eğer Kalasarpa'nın dışında Mars kaldıysa şu yorum yapılır. Doğru veya yanlış, inanıyorum gönülden. Mars kurtulan gezegen olarak gündeme gelen yeni bir lidere ya da düzende yenilik anlamına gelir ve gökyüzünde şu anda Mars Kalasarpa'nın dışında. E, dolayısıyla e, evet bu yönde oluşabilecek art niyetli eylemlere karşı hazırlıklı olmakta yarar var. Zaman birlik olma zamanıdır ve yeni ayı bu yönde kullanmak en akıllıcası olacaktır. Bu süreçte uygulanmak üzere alınacak kararlar oldukça dikkat çekici olabilir. Önümüzde açılacak yeni bir etabın ana hatları aslında bize gösterilebilir ki ne dedik?
Mart yedi itibariyle Satürn Balık burcuna geçiyor ve iki buçuk sene orada kalacak. Bunun ana hatlarının bile ön fragmanı olabilir. Dolayısıyla bu hazırlık sürecinde güç birliği içinde organize olabilmenin faydalarını önümüzdeki iki buçuk yılda çok fazla göreceğiz anlamına geliyor. Hızlı açıklamalar, hızlı önemli kararlar, belki de bazı kuralları, yasaları değiştirme çabalarıyla birlikte bizi sosyal medya oldukça fazla e, meşgul edecek de görünüyor. Benim gördüğüm bunlar ama güvendiğim arkadaşlarımın yorumlarını da okuyorum. Ee, önümüzdeki günler bakalım e, ne ifade edecek, ne getirecek ama e, çok önemli bir ay süreci başlıyor. E, bunu ötekileştirmek, kafada bir şeyleri böyle kafayı bulandırıp da bir e, hani ne dedik, şeytan ve Tanrı'nın savaşına benziyor birinci dekan gibi. Kafamıza bu karanlık enerjileri sokmak yerine e, zamanın birlik ve beraberlik zamanı olduğunu sakın unutmayalım. Herkese çok daha iyi bir yeni ay süreci diliyorum ve görüşmek üzere e, diyorum.